21 numara Dünya Kartı hakkında bilgi vermek istiyorum. Ama öncesinde her zaman olduğu gibi astrolojik yönden kısaca bilgiler vermek isterim. Astrolojide burcu Oğlak, gezegeni Satürn ve elementi topraktır. Zamanı cumartesi günüdür. Eğer açılımda danışan size ne zaman diye bir soru yöneltirse cumartesi diyebilirsiniz. Astrolojide toplumsal statü ve kariyeri gösteren 10. evi yönetir. Arketipi zafer, anahtar kelimesi evrensel bilinçtir. Çalışmaların başarıyla sonuçlanacağını, mutlu sonu gösteren bir karttır. Eğer kariyer açılımında bu kart gelirse doğru mesleği seçtiğinizi ve bu meslekte ilerleyeceğinizi, terfi alacağınızı gösterir. İkili ilişkilerde kalıcı birliktelik, mutlu son, evlilik habercisidir. Para açılımında maddi kazanç olacak, hatta miras da gelebilir der. Bu kart hangi açılımda karşınıza çıkarsa, hangi konuyla ilgili ise bu açılım yapmanız, o konuyla ilgili bir tamamlanma olacağını gösterir. Evet, bu videomda size son majör kartımız olan 20 numara Dünya kartı hakkında kısaca bir bilgi verdim. Ve bununla birlikte majör kartlarımız bitti.